Altınoğlu, grafiğimiz gram altın. beş ortalamamız iki bin dört yüz altmış T L. Şimdiye kadarkiler biliyorsunuz dolardı. T L. Yine nereye geldi? Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz on altı. E, hatırlayacaksınız yine kıymetli izleyenler, geçen hafta gram altın analiz ederken demiştim ki iki bin dört yüz on altı tekrar görecek. Gram altıncılar heyecanlanmayın demiştim geçen hafta. Açın bakın. Instagram adresimde var. G R T T V'nin Instagram adresinde var gram altın yayınımızda. Demiştim ki tamam yükseldi ama ben iki bin dört yüz on altının tekrardan iki bin dört yüz on altı T L'nin tekrardan gram altında görüleceğini düşünüyorum demiştim. Bakın bunlar böyle falcılık gibi düşünmeyin bunu. Biz dedik diye de olmadı bu. Yani ben öyle dedim, sonra gram altını aradım, gram altını aşağı falan, böyle bir şey. Böyle bir şey düşünmüyorsunuz değil mi? Sadece teknik olarak bakıyoruz. Ve öngörümüz bu şekilde. Ha, gerçekleşmeyebilir mi? Evet, gerçekleşmeyebilir. Biz illa olacak demiyoruz. Olma ihtimali yüksek. Ve yüksek ihtimal gerçekleşmiş mi? Evet, gerçekleşmiş. Bunu şey gibi düşün kıymetli izleyenler. Kışın ortasında böyle ince bir gömlekle dışarı çıktınız. Bakın, mont yok üstünüzde, işte ceket yok. İnce bir pantolonla dışarı çıktınız. Veya terlikle dışarı çıktınız. Bir arkadaşınız size dedi ki hasta olacaksın. Ve siz hasta oldunuz. Şu arkadaşınıza diyebilir misiniz? Ya bak işte sen geleceği gördün, benim hasta olduğumu gördün. Demek ki ben, demek ki sen geleceği biliyorsun. Neden? Kıyafetinizden belli çünkü hasta olma ihtimaliniz yüksek oldu. Ha, hasta olmayabilirdiniz, doğru mu? Evet. Ama ihtimali yüksekti. Siz böyle dışarı çıkarsanız hasta olma ihtimaliniz yüksek oluyor. Dolayısıyla bunun gibi düşünebilirsiniz. Böyle anlatalım. Efendim gram altında da iki bin dört yüz on altıyı test etti. Peki ne olacak? Biraz daha bandın daralmasını bekliyorum. Yine çünkü dolarda bir sabit hareket bir süre daha devam edecek. Ons altında hareket biraz daha daralacak. Dolayısıyla gram altın ne yapsın? Gram altın tek başına bir şey yapamaz. İki tane enstrüman, birbirini çarpan iki tane enstrüman eğer biraz daha yataya sarıyorsa gram altında yataya sarma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim efendim. Efendim geçelim.